Maç başladı. Mbappe, Messi, Arnold verdi. Haaland'a. Haaland topu ilerletti. Mbappe, Mbappe ilerliyor. Mbappe ilerliyor. Mbappe ve gol. 1-0. Beşiktaş bayağı hızlı başladı. Çok iyi Beşiktaş. Devam ediyor. Beşiktaş Galatasaray önde. 1-0 önde. Rodri herhalde yine gol atacak gibi. Neymar ortayı kesti. Rodri vurdu ve gol. Hiç kestirmeden, hiç kestirmeden devam ediyor Beşiktaş. Beşiktaş çok hızlı devam ediyor. Santra başladı. Devam ediyor. Odegaard'dan verdi. Neymar topu kesti. Ver Messi. Rüdiger'e döndü. Rüdiger'den Vinicius'a. Vinicius'tan o oldu Messi. Messi ile Neymar. Messi Neymar attı. Mbappe Haaland'ı pozisyonu gördü. Önüne attı. Haaland ve 3-0. Rakip herhalde zayıf olduğundan dolayı girip çıkıyor. Olsun. Tekrardan devam ediyor. Neymar önde baskıyı yaptı. Neymar topu aldı. Neymar topu aldı. İlerliyor. Vurdu. 4-0. Rakip pert oldu arkadaşlar.